Kemal oldu pasam. Siz gelin Asayi. Bu adamcağızla kalmayın. Olmaz. Biz de cenaze yalnız bırakılmaz Anceli. Ee, sen nasıl istersen. Vay babam vay. Ulan adamın başına gelen pişmiş tavuğun başına gelmedi be. Tabii oğlum. İçi dışına çıktı herifin. Ulan ister misin bunu taşırken ben öldürmüş olayım? Yok, orada bir dur. Kendini yorma oğlum. Orada bıraksaydık ne olacaktı? Önce işkence görecekti, sonra da ölecekti. Ne olacağını bilemezsin. Ulan yaptı? bu münkerler nekir bu gece mi geliyorlardı? Bilmem ki. Niye sordun? Niye soracağım ulan? Dağların ayısı umumhaneye getirdik herifi. Melekler ruhuna nasıl gelecek? Boş ver be Kemal. Ruhuna melekler, bedeline huriler son gecesinde. Asıl biz bunun ailesiyle kaymakama ne diyeceğiz ha? Ahmet, hadi geç kalıyoruz. Oo, sen hazırlanmışsın bile. Evet. Ee? Babama götüreceğimiz kruvasanlar burada. Unutmuşum. İyi, hadi al onları da çıkalım. Geç kaldık. Bir kaldı. Kim bu? <laughs> Oğlum. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Bırakın kardeşimi. Bırakın dedim. Susun. Hekim Ali Ahmet. İngiliz İstihbarat Dairesi Başkanlığı'nca direnişçi olduğun tespit edilmiş. ...ve bu evi de karargah olarak kullandığına dair karar var. Şerefsizler! Yalan bu. Hanımefendi, sizi uyarırım. Onunla birlikte tutuklanırsınız. Ne tutuklanması? Ahmet. Ekim Ali oğlu Ahmet. Tutuklusun. Evet. Kardeşimi size vermem. Hanımefendi! Karşı koyamazsınız. Eğer koyarsanız... ...onunla birlikte tutuklanıp götürülürsünüz. Şiş, tamam, tamam. Ablama dokunmayın. İçeriden paltomu alıp geliyorum. Evet. Abla, ben tutuklanırsam babamı ilaç kim götürecek? Ahmet. Tamam. İçeriden paltomu alıp geliyorum. Teslim olacağım. Bırakın alsın. Ahmet. Eski Bey. Giremezsiniz. Go, go. Bırakın. Ah. Bunu da, kadını Her da koyun ya. arabaya. They are Ablamı sen şunu!